Yıldızlar sahaya çıkıyor. El Clasico keyfi başlıyor. Dünyanın en büyük maçından canlı yayınımıza başladık. Herkese merhabalar. Çimlere yıldız yağıyor bugün. Bakalım dev mücadeleden kim mutlu ayrılacak? Santiago Bernabéu'dan herkese merhabalar. Ben Hasan Mustan. Yorumcu koltuğunda ise usta isim Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, tekrar merhaba.
Herkese merhabalar.
Müthiş bir maç olacak sevgili futbol severler. Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. 90 dakikalık heyecan ilk düdükle başladı.
¡Con seguridad! ¡Vamos! ¡Vamos!
İyi sürükledi ata. Vermaelen. Şimdi Rakitic. Şimdi Benzema. Marcelo. Şimdi Benzema. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Şimdi Rakitic. Rakitic. Topla buluşan Modric. Cristiano Ronaldo. Ataktan sonuç gelmedi. Ve Adriano. Şimdi Andres Iniesta. Aradan bir pas düşüncesi. Rakitic. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Şimdi Benzema. Kroos. Şimdi Kroos. Cristiano Ronaldo.
Iniesta. Mascherano topla ilerliyor. Marcelo pas olmadı. Topa değil direkt rakibe müdahalesi. Hakem faulü hükmediyor. Hakemin cebinden sarı kart çıkıyor. Kırmızı olmadığı için çok şanslı çünkü sert bir hareketti gerçekten. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Ronaldo topun arkasında adımlarını saydı, bacaklarını açtı, kaleye gözünü dikti. Şut attı kaleye. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Sürpriz bir vuruş uzaktan. Vuruş savunmaya da çarparak dışarı. Ceza sahasını ortaladı. Marcelo. Benzema. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir ama biraz daha şans lazım tabii.
Rakitic. Neymar. Pası aldı. Şut dışarı. Bulmuyor kaleye vuruşu. Mücadelede eşitlik devam ediyor ve saatlerimiz ilk yarıda son 5 dakikanın kaldığını gösteriyor. Şimdi Lionel Messi. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Barcelona serbest vuruş kullanacak.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Kaleyi düşündü. Iniesta topla buluştu. Topla buluşan Adriano ileri oynadı. Son düdük çaldı. İlk yarıda 45 dakikalık ilk devre sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. 0-0 bitti ilk 45 dakika. Karşılaşmada ikinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor.
Şimdi Benzema. Şimdi Ronaldo. Şut pozisyonunda uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Kroos. Fakat savunmadan blok geldi şuta. İyi sürükledi ata. Sergio Ramos topun geçmesine izin vermiyor. Suarez ayağı paslarla topu ısındırıyorlar şu dakikalarda. Lionel Messi topla ilerliyor. Topla buluşan Pique, Mascherano. İyi koştu ama offside. Defanstan sıyrıldı ama yan hakemden sıyrılamadı. Çift vuruş. James Rodriguez. Rakitic. Bale. Pası Ronaldo'ya doğru. Şut pozisyonu. Şut! Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Kaybetti topu. Atak devam ediyor. Şimdi Rakitic. Topla buluşan Andres Iniesta. Füleli adımlarla yaklaştı kaleye. Marcelo yaptı ortayı. Orta etkili değil. Neymar. Son 15 dakikaya girildi mücadelede. Bu bölümler maçın kaderi için çok kritik dakikalar. Cristiano Ronaldo ve Alves. İleri oynadı. Pique. Messi. Evet, maçın normal süresinin bitmesine 5 dakikalık bir zaman kaldı. Tabi uzatma dakikaları da olacak. Henüz gol yok ancak kalan sürede her şey olabilir. Kafa! Aldı, at ortası geldi ama ortaya yakışmayan bir vuruş oldu. Orta!
Şimdi Kroos. Pası Ronaldo'ya doğru. Vuruşu gol oldu, gol! En sonunda gol perdesi açıldı. Mücadelede futbol adına her şey vardı ama gol yoktu. Gol mücadelenin çileği oldu diyebiliriz. Maçın son golü olabilir bu. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.